Kadar öğrenci alacak tekrar sıfırdan. Belki 20 civarında da öğrenci alımı yapılabilir. Bu tabi hafızlık sınavındaki öğrencilerimizin başarısına göre <clears throat> organize olacak. Bu yüzden kursumuzun bütün eksik ve ihtiyaçlarında dairemiz Karlıdağ gibi arkamızda duruyor. Müftü Hocam sağ olsun bütün eksik ve ihtiyaçlarımızın karşılanmasında yardımcı oluyorlar. Her türlü desteği bize veriyorlar. Arkadaşlarımız da yoğun gayretli bir şekilde çalışıyorlar. Mesai mefhumu gözetmeksizin gecelerde gündüzlerine katarak çalışıyorlar. Onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun bu güzel ve gayretli çalışmalarından dolayı. Kursumuz şu anda en verimli çağını yaşamaktadır. Sanki altın devri. 2005 yılından bugüne kadar 50'ye yakın hafız mezun ettik. Bunlardan birçoğu Diyanet kurumumuzda görev aldılar. Birlikte beraber çalışıyoruz. Önceleri öğrencilerimiz de şu anda meslektaş olarak birlikte görev yapıyoruz. Bunlar bizim için gurur verici, mutluluk vesileleridir. Dolayısıyla inşallah bundan böyle daha da nice hafızlar mezun vermek suretiyle kursumuzun başarısı devam edecektir. Halkımıza da yardımlarından, yüzde yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizim çalışmalarımız tek başına bir anlam ifade etmez. Halkımızın destekleri olmadığı müddetçe, yardımlar olmadığı müddetçe bu çark dönmez. Bu değirmen unu ütmez. Onun için hem halkımızın yardımları hem de bizim samimi çalışmalarımızla inşallah <clears throat> Cenab-ı Allah bizi başarılı kılıyor. Öğrencilerimiz de başarıyor. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Bu ziyaretlerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kursumuza teşrif etmeniz şeref verdi. Kursumuzu bereketlendirdi, bizi neşelendirdi. Her zaman gönlümüz ve kapımız açık. Sık sık ziyaretlerimize gelirseniz inanın ki seviniriz ve halkımız arkamızda oldukça biz daha biliyor musun cesur ve yürekli bir şekilde çalışmalarımıza devam ederiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun.